Son zamanlarda teknoloji hayatımıza hızlı bir şekilde yine girmeye devam ediyor. Bununla ilgili de ister istemez finans kurumları falan da kendilerine göre yatırımlar yapmaya çalışıyorlar. Daha çok iş insanları olsun, normal bireysel insanlar olsun, kendilerine uzaktan temas etmeden nasıl hızlı verim sağlarız? Bankalar falan bunu düşünüyor tabii. Ama tabii ödeme iste biraz daha farklı alanlara insanları yönlendiriyor. Açıkçası ödeme iste de alacaklının e, borçludan e, talep oluşturarak bankalar üzerinden, internet bankacılığından, mobil verilerden talep oluşturarak karşı taraftan ödemesini istemesini gerektiren bir uygulama. Bu ödeme isteğiyle ilgili süreç üç aya kadar oradaki talep oluşturulan şey bekletilebiliyor. Kolay adres tanımlamayla da bu işler yapılabiliyor. Vergi kimlik numarasıyla, T C kimlik numarasıyla, bireysel olarak işletmelerin kendi vergi kimlik numarasıyla da bu iş yapılabiliyor. Daha çok iş insanlarına bir kolaylık gibi düşünülse de vatandaşlar için de bu uygulama bir nevi şu anda yürürlüğe girmiş ve uygulanmakta. Ama tabii bununla ilgili süreçleri analiz ederken de bunlarla ilgili olumlu ve olumsuz yanlarını iyi analiz etmek gerekiyor. Baktığımızda herkesi teknolojik açıdan bir sürece bağımlı kalabiliyor. Dezavantajlarını iyi analiz etmemiz gerekir burada. Çünkü bununla ilgili son zamanlardaki siber saldırılardan tutun, bizim özellikle mali müşavirlik ofislerimizde de biz bu saldırıları çok görüyoruz. Ee, süreçle ilgili ister istemez bireyleri sıkıntılara düşüren uygulamalarla karşı karşıya kalabilirler. Bu uygulamayı hem işletmeler için hem de bireyler için analiz etmemiz gerekiyor. Bireyler için analiz etmek gerekirse bireylerin hepsini teknolojiye bağımlı hale getirmek zorunda bir uygulama olarak görüyoruz biz bunu. Teknolojiden anlamayan hiç kimse oturup bir işini yapamayacak hale gelecek. Bizim şu andaki Türkiye Cumhuriyeti'ne baktığınızda teknolojiye ne kadar çok vatandaşlarımız alışık, teknolojiyi ne kadar çok kullanıyorlar. Bunun tabii ki eksi ve artı yönlerini görmemiz gerekiyor. Yanlış bir işlem yapıldığında burada insanların parası gidebiliyor. Süreçle ilgili, tekrar geri dönüşümüyle ilgili çok büyük sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Parasal anlamda da bir nevi yanlış işlemlerden dolayı risklerle karşı karşıya kalacaklar. Diğer sistemde olsaydı bankaya gittiğinizde bankanın sorumluluğunda havalenizi F E S sistemi üzerinden veya havale olarak yapabiliyordunuz. Ama buradaki yanlış yaptığınız bir işlemde yüklü miktarda paralarınız gitmiş olabilir. En büyük sıkıntılarından bir tanesi de dijital dolandırıcılık. Artık günlük o kadar çok maillerle insanlar uğraşıyor ki bu sistem, özellikle ödeme iste sistemi Bir nevi dolandırıcılara yeni bir iş kapısı açmış gibi oluyor. Çünkü düşünün, bir bakıyorsunuz bankanızdan karşı taraftan bir ödeme isteğiyle size bir talep oluşturmuş borçla alakalı. Ama bunu yapan kişi aslında sizin parayı ödeyeceğiniz bir kurum veya kişi değil ve paranız bir anda bir bakıyorsunuz dijital olarak sistemden dolandırıcılıkla karşı karşıya kalarak hesabınızdaki para çekilmiş olabilir. İşletmeler açısından düşünecek olursak dezavantajlarını, İşletmeler bununla ilgili bir başlangıç maliyetine mutlaka e, katlanmak zorundalar. Çünkü özellikle entegrasyon için geçerli I P çözümleri küçük işletmeler için ek maliyetler oluşturuyor. Küçük işletmeler bir nevi de olsa bu sistemleri alıp kullanmak, kurmakla karşı karşıya kaldıklarında bu ek maliyetler küçük işletmelere büyük sıkıntı vermekte. Buradaki işlem ücretleri yine firmalar için bir nevi masraf oluşturmakta ve küçük işletmelerde bu ağır masraflarla karşı karşıya kalmak zorunda kaldıkları için talep noktasında sıkıntılar oluşuyor ve rekabet gücünü bir nevi olsa küçük işletmelerin azaltıyor. Müşteri eğitim gereksinimimiz özellikle bu sürece baktığınızda hem bankalar olsun, hem bireysel olsun, hem iş insanları olsun, hem vatandaşlarımız olsun maalesef eğitim konusunda hiçbir eğitim verilmeden, bununla ilgili hiç doğru dürüst reklamlar yapılmadan yeni yeni sistemler hayatımıza sokulmakta. Bu da ister istemez bizim özellikle vatandaşlarımız açısından bu sistemlerin kullanılması, yaygınlaşması açısından da büyük sıkıntılar doğuruyor. Çünkü e, bu eğitimi almadan bu sistemleri kullanacak kişiler de bir ilerideki sürece baktığınızda parasal hem büyük kayıplar hem de dolandırıcılıkla karşı karşıya kalıyorlar. Aynı zamanda bu dezavantajlar açısından finansal kurumları da ele almak lazım. Özellikle finansal kurumlar bunlarla ilgili siber güvenlik risklerini ortadan kaldırmakla ilgili sürekli güncel yazılımlarla, sürekli güncel verilerle hem kendilerini hem müşterilerini korumak zorunda kalıyorlar. Bu da ister istemez finansal kurumlara büyük maliyetler doğuruyor. Rekabet baskısı var. Eğer bir kurum bu sisteme geçtiyse diğer kurumların da mutlaka, bankaların, finans kurumlarında mutlaka geçmesi gerekiyor. Geçerken o geçişteki yine yazılımlar, gerekli altyapı yatırımları falan baktığınızda özellikle finans kurumları açısından da büyük sıkıntılar oluşturmakta. Bunlar tabii hayatımıza giriyor, girmeye de devam edecek bu ve bunun gibi yazılımlar, uygulamalar. Ama tabii ki altyapıyı da iyi doldurmak lazım. Bunun için hem vatandaşlarımız bu ölçülerde ne kadar çok bilgilendirilip ne kadar çok eğitiliyor. İşletmeler bu maliyetleri karşılayabilecekle ilgili bir finans e, politikası güdüyor mu? Bunların da iyi analizini yaptıktan sonra bence bununla ve bunun benzeri uygulamalar hayatımıza girse daha iyi olur.